Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi doğru kullanılmıştır? Saat 11.30'a yaklaşıyor. Burada iki nokta değil tek nokta olması gerekiyor. Öyleyse birin olduklarında bir hata var. Bunu atacağız. Yaklaşıyor ki, bu ki bağlacı var. Bağlaçlardan önce ve sonra noktalama işareti kullanılmaz. Burada yine ki'den sonra virgül gelmiş. Burada bir yanlışlık vardır. Öyleyse ikinin olduklarını da atacağız. Tamam. Sonra hangisi doğru kullanılmıştır diyor. Kaptanın derken kaptan, Hakkı kaptan. Çünkü özel bir isim. Ondan sonra gelen ın eki kesme işaretiyle ayrılır. Bu doğru. Sesi gürledi. Alıntı cümle tırnak işareti içerisine girmiş. Ondan önce iki nokta kullanılır. Bu da doğru. Teslim olun yüzbaşı derken burada bir şeyi vurgulayarak ifade etmiş. Ünlem kullanılmış. Bu da doğru. Öyleyse 3, 4 ve 5 nolu noktalama işaretleri doğru kullanıldığı için doğru cevap E seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Napolyon'un Rusya'yı işgali girişimi sırasında virgül, komutası altındaki birlikleri virgül, küçük bir kasabada çarpışıyordu. Napolyon virgül, farkında olmadan birliklerden uzaklaştı, noktalı virgül, meydanda tek başına kala kaldı. Rus kazaklarından bir manga asker virgül, onun yalnız kaldığını gördü ve yakalamak için peşine düştü. 1, 2, 3 ve 5 nolu cümlelerde virgül kullanılırken 4 nolu cümlede noktalı virgül kullanılmıştır. Bu da bize farklı noktalama işaretinin D seçeneğinde olduğunu göstermektedir. Bu parçada ayraçla boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Uykunuza siz de dikkat ediyor musunuz? Siz de o düzenli uyumaya önem veren virgül, düzenli yaşayan insanlardan mısınız? Soru işareti. Şimdi baktığımız zaman burası sıralı bir cümle. Cümlelerin birinde virgül var. Öyleyse sıralı cümle olan kısma, yani şu kısma noktalı virgül getirmemiz lazım. Çünkü ondan sonraki cümlede virgül var. Ne diyor noktalı virgülde? İşte öğeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmada noktalı virgül kullanılır. Bunu söyleyebiliriz. Öyleyse noktalı virgül, virgül, soru işareti şeklinde olanı tutacağız. C şıkkı gitti, E şıkkı gitti ve B seçeneği gitti. Cevabımız ya A ya da D. Sonra bakalım. Aslında bunun herkes tarafından önemsenmesi gerektiği bilimsel olarak da kanıtlanmış durumda. Virgül, evet, kanıtlanmış durumda, noktalı virgül, cildin güzelliğinden iş yaşamındaki verime, virgül, mutluluktan gün içindeki sinirli ruh durumunuza dek bir sürü konu düzenli uykuyla daha iyi düzene geliyor. Evet, öyleyse bu cümlede noktalı virgül, virgül, soru işareti, noktalı virgül ve virgül şeklinde oluşan sıralama A seçeneğinde verildiği için doğru seçenek A şıkkıdır.
Bu parçada numaralanmış virgüller kullanım özelliklerine göre gruplandırıldığında hangisi dışta kalır? Kurtuluş Savaşı yalnız İnönü önlerinde, Sakarya boylarında, Afyon dağlarında değil, havada ve denizde de sürdürülmüştür. Burada eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmada kullanılmıştır. O günlerde bir avuç Türk havacısı sayıları 3-5 geçmeyen pırpır motorlu, bez kanatlı teyyareleriyle göklerde ne kahramanlıklar göstermişlerdir. Türk havacısı derken burada özneyi vurgulamak için kullanılmış. Pırpır motorlu, beyaz kanatlı derken eş görevli sözcükleri ayırmada kullanılmış. Türk denizcisinin Karadeniz'de derme çatma, küçük teknelerle derken yine eş görevli sözcükleri ayırmada kullanıldığını görüyoruz. 1, 2, 4 ve 5 nolu cümlelerde eş görevli sözcükleri ayırmada kullanılırken 3 nolu kısımda özneyi vurgulamak için kullanılmıştır. Bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir.
Bu parçada numaralanmış sözcüklerdeki düzeltme işaretlerinden hangilerinin kullanımı doğrudur? Evet, L harfinden sonra gelen A'nın üzerinde şapka olmaz. Selamlaşmak, vilayet, lakayt bunların hiçbirinde olmaz. Bir haber şeklinde değil, bir haber şeklinde olacak. Bu yine burada da şapka olmaz. Evet, 5'te ise doğru kullanılmıştır. Herhangi bir yanlışlık yoktur. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıdır.